Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi öğretim görevlisi Doktor Sercan Özkeleş tarafından caz piyano resitali gerçekleştirildi. Tıp Fakültesi Morfoloji Binası konferans salonunda düzenlenen resitale, Ordu Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Metin Kara, Profesör Doktor Tevfik Noyan, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sabri Yener, Ordu Üniversitesi akademik ve idari personelleriyle öğrenciler katıldı. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Metin Kara resitali dinlemekten çok keyif aldığını belirterek resitali veren öğretim görevlisi Doktor Sercan Özkeleş'e çiçek takdim etmesiyle program sona erdi.
Sayın hocalarım, değerli gençler, sanatçının sanatı üzerine söz olmaz diye düşünüyorum. Bir şey söylemiyorum, tebrik ediyorum hocam.
Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi öğretim görevlisi Doktor Sercan Özkeleş tarafından Ordu'da ilk kez caz piyano resitali gerçekleştirildi. Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi öğretim görevlisi Doktor Sercan Özkeleş tarafından Ordu'da ilk kez caz piyano resitali gerçekleştirildi. Tıp Fakültesi Morfoloji Binası konferans salonunda düzenlenen resitalde caz müziğin duayenlerinin dünyaca ünlü eserleri seslendirildi. Etkinliğe rektör yardımcıları ve idari personelin yanı sıra öğrenciler de ilgi gösterdi. Rektör yardımcısı Profesör Doktor Metin Kara, resitali veren öğretim görevlisi Doktor Sercan Özkeleş'e çiçek takdim etti.